Merhaba arkadaşlar, Morma isimli bugün sizlerle birlikte Goal Clicker Goal Kick Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son plaj haritasını açmıştık. Oraya gidelim. Yani oyunu anlatmama gerek var mı? Neyse, ben yine de anlatayım. Şimdi burada topumuz var. Böyle ileriden gol atmaya çalış. Sen ne oldu? Heh. Böyle top işaretine bastıkça gol atmaya çalışıyoruz. Atamazsak bir şey olmuyor. Ya böyle yeni haritalar var, onları açıyoruz. Sonra toplar var, onları alıyoruz. Yani kutulardan çıkarıyoruz. Öyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi neden bu kadar fazla param var demeyin, çünkü daha önce bunun videosunu çektik dediğim gibi. Ve artık başka kutunun bakalım 120k arkadaşlar. 120k'yı aklınızda tutun. Şimdi hemen yapacağım. Şuradan hazır gelmişken şöyle yap. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan normal atabilir miyim? Atamıyorumdur. Attım. Peki buradan? Attım. Buradan atamam herhalde. Buradan kötü bastım biraz da, neyse. Şimdi şöyle geldik buraya. Şu topu açıyoruz. Açtık, bakalım ne geliyor. Nadir yeşil topu. Yeşim topu. Bir tane daha açacağım. Sıradan Azure topu. Efsanevi veya epik gelene kadar açacağım arkadaşlar. Epik geldi, tamam, bırakıyorum. Şöyle yapalım. Derken plaj topu. Güzel. Şimdi bakalım diğer haritayı açabilecek miyiz? Adama bak, fişek gibi. Peki buradan da atabilecek miyim ilk başta, o var.
Atamadım. O zaman upgrade bölümüne gidiyoruz. Ve bastık. Tamam. Şimdi atabiliyor muyuz acaba? Arkadaşlar atarsak diğer haritaya geçeceğim. Dur atana kadar ben de şunu alayım. Atamadık. <laughs> Sıkıntı yok. Atarız yakında. Şuradan bir gönderirim herhalde kaleye. Aynen girdi. 2 milyon para buldu. Şimdi buradan atarsam arkadaşlar rekor olacak. Bakalım maksimum nereden atabiliyorum? Aha böyle zaten atamam da. Şimdi şöyle bir alalım. Attım. Arkadaşlar iki... Aa, bu olmayacak. Aynen ya. Diğeri de olmayacak o zaman. Bu böyle gittiyse diğeri de olmaz arkadaşlar. %100 bakın. %100 olmasına rağmen oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar bazen böyle şeyler alabilir. Arkadaşlar direkten döndü. Direkten döndü, gördünüz mü? Direkten döndü de tam buraya kadar da geri gelmez ya. Oldu. Az önce şuradan atamadım. La. Az önce buradan atamamıştım. Atıyorum şimdi. Allah Allah. Şimdi 4 milyon uzay haritasına geldik. Ve buradan atamayacağım. Ben de biliyorum. Geç bunu. Şuradan. Ulan bu muydu? Adamdaki. Bu ne? Ha, küpmüş. Küp top. Oradan atıyorum ama buradan.
Çok azıcık yer farkı var. Ama atıyorum arkadaşlar. Bunu da attım. Şöyle gelsek böyle vursak %97.1 ya. Ha, oldu. Az önce şuradan atamamıştım. Bu sefer olmadı. Aha! <laughs> Şanslı. 41 milyon arkadaşlar. Para kalırsa bakalım 475 bin. Bu ise 900 bin. Ha, plaja gittim arkadaşlar, yanlışlıkla, durun. Neyse. Bakayım dur. Arkadaşlar telefon çaldı da. Ona baktım. Şimdi geldim. Yani niye hareket ediyor diye şey yapmayın az önce söylemeden önce de. Herhalde bu biraz yüksek gelir. Heh. Arkadaşlar 8 dakika olmuş. Buradan atamam değil mi? İmkanı yok çünkü önü duvarla. Aa! Arkadaşlar bir efsanevi gelirse çok güzel olacak benim için. Bilgisayar istemiyorum.
Altın top. <laughs> Allah'ım ya. Bilgisayar da istemiyorum. Altın top da istemiyorum. Küpü de. Gizemli bloğu da istemiyorum. Hadi bir efsanevi ya. Allah'ım. İki EP'm oldu şu an. 3 tane bir epic. Aha. Şimdi bir efsanevi ver. Ya kurala aykırı ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Arkadaşlar oyunda birleştirme var mı? Ben bilmiyorum ama. Hep. Allah'ım ya. Daha açmayacağım. Daha açmayacağım ya.
Kızım sakın vermezlik yapma. Kötü olursun ben sana giderim de alırım mesela.
Arkadaşlar sakın bir şey birleştirmeyin.
Vermemezlik yapma, paramı verme.
Şu an ben gerçekten belli etmiyorum ama gerçekten şu an çok sinirliyim.
Olur bir tartışmalar, olur bir tartışmalar olur. O zaman bana hep söylerler.
Birleştirdiğime çok sinirliyim şu anda. Şu an içimden diyorum ki sen neden birleştirdin Kuzey diyorum ya. Arkadaşlar bu arada benim ismim Roblox'tan yazın. Ben de size arkadaş eklerim. Roblox'ta biliyorsunuz ki oynuyorum. Ve nereye gidiyoruz? Parkur var burada. Aha! Ay adası. Aynen arkadaşlar, Ay adasına gidiyoruz. Ve Ay'a geldik arkadaşlar. Vuruyorum. Hadi be. Böyle olmadı be. Hadi be. Böyle olmadı. Hayır.
Söyleme. Söyle.
<laughs> Bakalım kaçıncı adadan atamayacağım.
Arkadaşlar bu arada artık bunları açsak mı? 90K'ya var. Sonra bunu mu açsam işte. Burada 1,5 milyon mu 10K mı? Herhalde 10K yani 1,5 milyon. Ay ya gidiyorum. Aya.
Bu senin hakkın o.
Ay.
Hakkın o. Herkes bak. Kimse kimsenin çocuğuna bakmaz. Alo. Kim çalışmadı mı? Ha çocuklar.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada sonunda şey yaptım. Görüşürüz.